Arkadaşlar merhaba. Bugün size araç mobil sistemleri için, alarm sistemleri için yaptığımız GSM arama modülünü tanıtacağım. Bu modülümüz alarm sistemlerine entegre edilebiliyor. Mevcut alarm sistemlerine entegre edilebiliyor. Ve burada araçlarda kullanabiliyoruz bunu. Yatlarda kullanabiliyoruz, tırlarda kullanabiliyoruz, konteynerlarda kullanabiliyoruz. Mantığı şöyle çalışıyor. Bir GSM arama modülümüz var. Bu arama modülünün içine sim kartı takıyoruz. Bu sim kartı üzerinden özel bir devre geliştirdik ve içine özel bir devre yaptık. Sesli olarak gelen alarmları bildirebiliyor. 8 taneye kadar telefon numarası programlayabiliyoruz. Alarm durumunda, alarm çalması durumunda bu telefon programladığımız telefon numaralarını tek tek arayıp sesli olarak alarmı bildiriyor. Birazdan size bunun sahada uygulamasını göstereceğiz. Öncelikle cihazımızın bağlantılarını tanıtmak isterim. Çok basit bir kullanımı var. Bir power jack'ımız var. Aracın 12 volt aküsüne bağlıyoruz bunu. Bir de siren tetik ucumuz var. Mevcut alarm sistemimizin sirenine paralel olarak bağladığımız bir kablodur. Ayrıca sabit bir telefon makinesini bu cihaza bağlayıp, şurada konnektörü var. Bu cihaza bağladığımızda artık cep telefonu olarak da kullanabiliyoruz sistemi. Yani arama yapabiliyoruz. Dışarıdan gelen aramalara cevap verebiliyoruz. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Şimdi bunu araçta nasıl çalıştığını size sahada uygulamasını göstereceğiz. Şimdi de aracın içerisine monte ettiğimiz cihazımızı şurada gösteriyorum. Akü bağlantılarını yaptık. Aracın alarmına siren bağlantılarını yaptık. Ve ayrıca bir telefon makinesi bağladık. Bu telefon makinesiyle de GSM'den telefonla konuşma imkanımız oluyor. Bu şekilde bağlantımızı yaptıktan sonra şimdi aracımızı alarmını kurarak sistemin çalışmasını sizlere göstereceğiz. Şimdi alarmımız kurulu. Kötü niyetli, yani hırsızın kapıyı açtığını varsayıyoruz. Açalım.
Gördüğünüz gibi alarm çalıyor. Birazdan cihazımız aramaya başlıyor. Siren sesimiz devam ediyor. Arabamızda siren çalıyor. Gördüğünüz gibi arabanın alarmı çalıyor. Açıyoruz telefonu.
Alarm çalıyor, dikkat. Arabada alarm çalıyor, dikkat. Arabada alarm çalıyor, yardım edin. Dikkat, arabada.
Gördüğünüz gibi alarmımız geliyor. Kapattık. Bu şekilde yazlıklarımızda, araçlarımızda, konteynerlarda, yatlarımızda, dağ evlerinde, villalarda, bu gibi çiftlik evlerinde kullanabileceğimiz bir üründür. Sabit telefon hatlarının olmadığı herhangi bir yerde kullanabiliyoruz. Bu ürünümüzden alakalı size sunumlarımızı yaptık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.